Merhabalar. Seramik derslerimiz devam ediyor. Biz evlerimizden size temel seramik tekniklerini öğretmeye devam ediyoruz. Bu hafta da yine kolay, evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir teknik göstereceğim. Bugün bir plaka nasıl açılır ve bir kalıbın içine nasıl yerleştirilir bunu göstermek istiyorum. Bu yüzden bugün ayakta çalışacağım. Çünkü bedenimden güç almam gerekecek. Bana gerekli malzemeler tabii ki de her zamanki gibi hazır yoğrulmuş çamurum, bir merdane, iğnem ve bir de kretuar. Bu evinizdeki keskin bir bıçak da olabilir. Çok önemli değil. Evinizdeki aletlerle de kolaylıkla yapabileceğiniz keyifli, basit bir yöntem bugün deneyeceğimiz yöntem. Öncelikle yoğrulmuş çamurumu biraz elimle bastırıyorum. Ve merdane yardımıyla çamurumu açmaya başlıyorum. Şöyle göstereyim. Çamurumu açarken öncelikle tabii ki biraz açılması için güç uyguluyorum. Fakat incelmeye başladıkça uyguladığım güç de azalacak. Çamuru döndüre döndüre farklı açılardan açarsanız kalınlığı eşit olacaktır. Tek bir yerden, sadece tek bir yerden açmayı denemeyin. Çamurumu sürekli döndürüyorum. Uyguladığım güç her yüzeyde aynı. Kenarlara geldikçe, bu sıklıkla yapılan bir hata. Kenarlara geldikçe güç fazlalaşıyor ve kenarlarda çamur daha çok eziliyor genelde. Bunu istemiyoruz. Bu yüzden ortada ne kadar çok güç uyguluyorsam kenarlara da eşit gücü uygulamam gerekiyor ki kalınlığım eşit olsun. Bu şekilde çamurumu açmaya devam ediyorum. Çamurunuzu çevirebilirsiniz. Arka yüzeyini görmeniz önemli. Arka yüzeyi genelde daha pürüzlü, daha çatlaklı görünecektir. Bunu da istemiyoruz. İki yüzeyin de aynı düzlükte olması gerekiyor.
Eğer çok çatlak, çok pürüzlü bir yüzey ise süngerinizle düzeltebilirsiniz ve açmaya öyle devam edebilirsiniz. Yaklaşık 7-8 milim kalınlığında bir plaka elde edene kadar bu açma işlemini uyguluyorum. Dediğim gibi çamur inceldikçe güç oranım azalmalı. Artık hiç güç uygulamıyorum neredeyse. Sadece merdaneyi çamurun üzerinde yuvarlıyorum. Çünkü çamurumun çok incelip kağıt gibi olmasını istemiyorum. Yapmak istediğim formun büyüklüğüne, daha doğrusu kalıbımın büyüklüğüne göre çamurumu açıyorum. Yeni başlayanlar için plaka açmak, daha doğrusu bu eşitliği sağlayabilmek, kalınlığın eşitliğini sağlayabilmek biraz zor olabilir. Bu yüzden 7-8 milim kalınlığında iki tane 30-40 santim uzunluğunda çıta kestirebilirsiniz. O çıtaları kılavuz belirleyip o çıtalara göre çamurunuzu açabilirsiniz. Daha sağlıklı olacaktır. Eliniz geliştikçe kendi başınıza da bu standardı sağlayabileceğinizi düşünüyorum ben. Bunun da sağlamasını yapmak için kenarlardan şöyle bir yarım santim kadar çamuru kesip, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapayım. Çamuru kesip kalınlıkları eşit mi değil mi bakabilirsiniz. Evet. Yaklaşık 7-8 milim kalınlığında bir plaka bizim işimizi rahatlıkla görecek. Plakamı açtıktan sonra süngerle iki yüzeyini de güzelce temizliyorum. Eğer dümdüz olmasın diyorsanız dekoratif bir takım dokular üzerine işleyebiliriz.
Doğanın kendisinde doku verebileceğiniz çok fazla materyal bulunmaktadır. Bunlar ağaç kabukları, dokulu taşlar, ardıç taneleri, deniz kabukları olabilir. Ya da evde kullanmadığınız eski küpeleriniz, yüzükleriniz olabilir, eski dantelleriniz olabilir. Hepsinden doku oluşturmak için faydalanabilirsiniz. Şimdi açtığım plakamın üzerine formunu sevdiğim bir kalıbı, evde herhangi bir tabağınız da olabilir bu, yerleştiriyorum. Ve kenarlarından, eğer bu düz bir formsa sıfır, tamamen kenarlarından iğnemle çizgimi çiziyorum ve formun ana hatlarını belirliyorum. Benim elimde kullanmadığım bir dantelim var. Bu danteli formumun istediğim yerine dikkatlice yerleştiriyorum. Her bir yüzeyinin çamura değmesine özen göstererek, dikkat ederek, yavaş yavaş hiç acele etmeden dokusunu çıkarmak istediğim materyali çamurun üzerine yerleştiriyorum. Elimle çok fazla baskı uygulamıyorum. Sadece çamurun üzerinde kalmasını sağlıyorum. Parmak izlerimi kesinlikle çamura geçirmiyorum. Merdanemi yine hiç güç uygulamadan çok hafifçe, çünkü çamurun ezilmesini istemiyorum. Çok hafifçe uyguladığım bu dokulu kumaşın üzerinden geçiyorum. Yine benim evde kullanmadığım bir kolye ucum var. Ondan da yardım alarak formumu biraz daha dekoratif bir hale getirmeye çalışıyorum. Yine çok fazla bastırmadım. İğnemin yardımıyla bunu çekiyorum. İstediğiniz şekilde bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış.
Evet. Dantelimi de çıkarabilirim. Dantelimin ve yaprak uç kolye ucumun şekli formumun üzerinde şu anda. Kalıbımı tekrar oturtuyorum. Çizdiğim kenarlardan bıçağımı 90 derece tutarak, bu çok önemli, kenarların et kalınlığının eşit olması için kesmeye başlıyorum. Biraz dışarıya taşabilir, önemli değil. Fazlalığını her zaman alabilirsiniz. 90 derecelik bir açıda tuttuğunuza emin olarak kesme işlemine devam edin. Çamur hoşgörülü bir malzemedir. Eğer yanlış yaparsanız bunu düzeltmeniz gayet kolay. Hiç endişelenmeyin. Her tarafı kestiğimden emin olmak istiyorum. Ki bir daha kalıbı koymak zorunda kalmayayım. Fazlalığı alıyorum. Kalıbımı da çıkartabilirim şimdi. Kalıbımı kenara koydum. Kenarları biraz tırtıklı kalmış olabilir. Hiç üzülmeyin. Süngerimiz var, suyumuz var. Kenarları dikkatli bir şekilde temizliyorum. Pürüzlerinden, çapaklarından arındırıyorum. Ve kenarları gördüğünüz gibi çok sert bir şekilde kalmasını istemiyorum. Çok köşeli olmayacak. İyice yuvarlatıyorum. Çünkü buna sır uyguladığınızda keskin yüzeylerde sır daha zor tutunuyor. O yüzden kenarların daha yuvarlak olmasına özen gösterin.
Evet. Formunu istediğim kalıbımı aldım. Şimdi dikkatli bir şekilde plaka halinde açtığım çamurumu alıyorum. Dikkatli bir şekilde alın. Çamurunuz zaten plastik bir çamur, o yüzden bozulma yaşanmayacak. Ve dikkatli bir şekilde kalıbımın içine oturtuyorum. Şöyle bir iki defa vurarak kalıbın içine iyice yerleşmesini sağlayabilirsiniz. Çok fazla el hareketimle, ellerimle bunu yerleştirmek istemiyorum. Ama eğer mecbur kalırsam parmaklarımı hiçbir şekilde çamura bastırmadan hafif bir şekilde kalıbın içine çamurun oturmasını sağlayın. Yine elinizle belki birazcık dalgalanmalar olabilir. Süngerinizle yine yapmış olduğunuz formun hem kenarlarını hem içini desenin üzerine gelmeyecek şekilde temizlemeniz mümkün. Umarım görebiliyorsunuzdur. Tabağımı bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Kurumaya bırakmadan üzerinden almaya çalışırsam çamurum kalıbın şeklini almayacak ve dağılacaktır. Bu da istenen bir şey değil. Formun şeklini alması için çamurum kuruyana kadar üzerinde kalacak. Kuruduktan sonra pişirme hazırdır. Evinizde de istediğiniz formları rahatlıkla bu tekniği uygulayarak kullanım eşyalarınıza yenilerini katabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.